Kırmızı Çocuklar Derneği'ne gidip biz de konser çaldık.
Hı.
Ee, yani o işte o ışığı hani
Evet.
Geçen beri Berat Kılıçoğlu
Evet arkadaşlar, bugün canım sıkıldı. Tek başıma Craftrise oynamak istedim. Evet, bu videonun başlığını da bunu yapacağım. Sıkıldım. Tek başıma Craftrise oynayacağım. Videonun başlığını bu yapacağım aynen.
Geçen sene de biz bunları konuşmuştuk. Yine
Craftrise'ı bilmeyen yoktur herhalde. Bilmeyenler için söyleyeyim. Çeşitli çeşitli Minecraft oyunları var. Ee, Bed Wars, U H C Run, Katil Kim. Böyle böyle oyunlar var. Şimdi ben bunlardan bir tanesine girip oynayacağım. Mesela bakalım. Skywars.
İspanya'nın ilk ondaki takımlarından birinde
Tek kişilik Skywars'a girdim şimdi. Gördüğünüz gibi şimdi Skywars'ta sandıkları toplayacağız. Ondan sonra
Tabii ki anlayabiliyorum. Şimdi çok basit.
adamları döveceğiz. Onlar bizi dövmezse.
Hiçbir şey kalmadı. Yani şu anda takımlar Fenerbahçe zaten çıkıştaydı ama Okan Hoca Fenerbahçe'de zıplama tahtasını kullandı, Avrupa'ya gitti. E, onun dışında Galatasaray forvet arıyor. Tabii ki sanıyorum ben
Hmm, bunu yapmaya gerek var mı bilmiyorum.
Galatasaray adına da büyük olacağını düşünüyorum.
Evet.
Altyazıda da görüyorsunuz Beşiktaş Ozan Tufan'la ilgileniyor. Onunla ilgili özel bir haberimiz var. Ama video hazırmış. Ee, söylemeyeyim, sürpriz olsun. Ee, bu tatil videosu, bu e, yazlık videoyu hep birlikte izleyelim. Murat Demir'in gelsin.
Yumurta çıkmadı. Sağlık olsun.
Sergen Yalçın. <laughs> Sergen Yalçın havuza böyle atlıyor. Az önce sosyal medyaya düştü bu görüntü.
Şimdi arenaya gideceğiz.
Beşiktaş'tan sonra herhangi bir takımda çalışmadı.
Asıl savaşılan yere.
Fenerbahçe ile de çok geçiyordu. Sergen Yalçın'ın şu anda keyfi yerinde, tatilde.
Ha.
İsmail Kartal kötü olunca
Adam görürsem kafasına atacağım.
Onu diyecektim. Biraz tatilin çok fazla videoları geç geldi.
Orada canım sıkılıyor, o yüzden farklı bir yere git. Evet. Bunu benim bunu yapmayın. Kaybettim.
Fenerbahçe'den
Evet, mesela daha bir sürü oyun var. Herobrine Chamber. Bu oyunda
Rejiden Koray da düzeltti.
Herobrine bize görevler veriyor. Biz de onları yapıyoruz. Dans da edebiliyoruz. Oh yeah. Hı.
Şu an.
Ozan Tufan'ın yeni yükselişinde en sahip olan teknik adamlardan biri.
Oy.
Ama şöyle de iyi bir yönü var.
Şu iki, şu iki dansı yapabiliriz.
Yeteneklerinden biriydi. Tıpkı Arda Güler gibi.
Değildi, değildim.
Ee, Ozan Tufan'ı yeniden futbola döndüren
Bazen bug alıyor bende. Bir bug var. Bana hiç puan vermiyor.
Yani e, Ozan Tufan için futbolcu olduğunu unuttu demiştim ben.
Verdi.
Unutmuş biraz. Öyle bir ifade kullanmıştım.
Tamam işte.
Öyle bir cümle ifadeler Yani Sergen Hoca zaten özellikleri bu aslında.
Tamam
Yani, e, yani Sergen Hoca'yı işte hiçbir zaman burada gelip de işte bloklar arası boşluklarda biz şuraya sızmaya çalıştık bu değil.
Abi.
Sergen Hoca müthiş bir mentor her açıdan.
Abi.
Yani gelsin burada biraz beş dakika oynasın, neşemizi yükseltir, modumuzu yükseltir. E, kızgınsa e, bir
Aha.
Sabaha karşı Kabe'yi tavaf
<laughs> Abi adamca öfke error herhalde.
Ardından sahi yapıldı. Beytullah'ın avlusunda da başka bir heyecan vardı. Bayramı ailecek karşılamak isteyenler çocuklarıyla birlikte Kabe'ye akın etti.
Adamlardaki bug'a bak. Evet, madenden elmas bulacağız.
Kabe'de kılınan Kurban Bayramı namazına ise yüz binler katıldı.
Başardım be. Yeah.
Sadece ülkemizde değil, tüm İslam dünyasında, tüm İslam coğrafyasında Kurban Bayramı heyecanı yaşanıyor.
Skip the beat on on. Oh yeah.
Bayram münasebetiyle dünya genelinde camiler doldu taştı. Müslümanlar bayram namazını mütakiben kurbanlarını kesmeye başladı.
Ama benim takım daha çok iş yapıyor. Hedef neredeymiş? Skip the beat on. Evet. Yay. Başardım.
Namazı bayramlaşma izledi. Ardından kurbanlar kesildi. Azerbaycan'da binlerce Müslüman bayram namazı kılmak için camilere akın etti. Bakü Şehit Camisi'nde bayram namazını kılmak için gelenlerle doldu. Namaz sonrası gelin ve huzur ve refahı için dualar edildi.
Evet. Senin adam yüzünden ben düştüm. <laughs>
Kurban Pazarları
Benim gibi olmayın.
Kurban Bayramı sevincinin yaşandığı ülkelerden biri
Tamam mı? Mo'nun Akademisi ile ilgili çektiğim videoda ses çok büyük bir ses problemi var. Benim gerçek hayatta sesim öyle değil, <laughs> haberiniz olsun.
Yoğun kalabalıkla Cami.
Bazı Müslümanlar bayram namazını
Ben şimdi ne oynayabiliriz?
Belçika'nın başkenti Brüksel'de bayram namazı kafilesi Fatih Camii'nde Kurban yaşayan Türkler bir araya gelerek bayramlaştı.
Katil kim? Birisi katil, birisi şerif, diğerleri de masum oluyor. Roblox'taki katil kim gibi.
Bayram sevincinin yaşandığı yerlerden biri de yaklaşık üç milyon Müslümanın bulunduğu İtalya oldu.
Belki bir gün onu da oynarız. Bu kanalın geleceği büyük olacak hissediyorum.
Farklı milletlerden Müslümanlar Kurban Bayramı namazı için Roma Büyük Camii'ne akın etti.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Bayram namazında saf tutup sonrasında bayramlaştılar.
Evet, masum oldum.
Polonya'nın Krakow kentinde de bayram coşkusu var. Şehirde yaşayan ve üçüncü Avrupa Oyunları için Krakow'da bulunan Müslüman cemaat, bayram namazını eda etmek ve bayramlaşmak için Henryk Reyman Stadyumu'nun içindeki tesislerde buluştu. Yunanistan'da da Müslümanlar bayram namazı için bir araya geldi. Başkonsolos Hakkı Yunan da bayram namazını İsviçre'de Çınar Camii'nde kıldı. Müftü Mustafa Trump'a yaptığı konuşmada bayram mesajları verdi.
Şimdi bara bara bara.
Bayram namazının ardından cami içinde bayramlaşma gerçekleşti.
Oh yeah.
Kuzey Makedonya'nın başkenti Üsküp'te günlerdir süren hazırlık telaşı bayramın gelişiyle birlikte yerini bu özel günün sevincine bıraktı. Kazakistan'ın başkenti Astana'da Müslümanlar bayram namazı için Orta Asya'nın en geniş olan Nuri Ata Camii'nde saf tuttu.
Birazdan Survival Games oynayalım. Survival Games de güzel. P U B G'nin Minecraft hali gibi.
Namaz sonrası vatandaşlar birbirleriyle bayramlaştı, geleneksel spor müsabakalarına da katıldı. İslam dünyasında büyük bir coşkuyla karşılanan Kurban Bayramı, Türkmenistan'da da birlik ve beraberlik içinde kutlanıyor. Türkiye'nin Aşkabat Büyükelçiliği'nde Kurban Bayramı münasebetiyle bayramlaşma merasimi düzenlendi.
Şimdi de bayramın ilk saatlerine dönelim. Yurdun dört bir yanında bayram namazı coşkusu yaşandı. Vatandaşlar erkenden camilere akın etti. Özellikle tarihi camiler bayram namazında saf tutmak isteyenlerle doldu taştı.
Oh yeah. Kazanmayacağız. Hiçbir şey anlamadım.
Tarihi camilere akın etti.
Ehe.
Ayasofya olmak üzere tüm camiler doldu taştı.
Bana böyle dermiş gibi bakıyor.
Tarihi camiye şehir dışından da büyük ilgi vardı.
Survival Games burada. Her zamanki gibi hep iki kişilik oynanıyor. Hı. Lobide böyle bir şey var.
Yer bulamayanlar avluda namaz kıldı.
Şu an sanki videoda değilmişim gibi hissediyorum. He? Heh, tamam. Ben ekranımı göstermiyor sandım ya.
İstanbul'da Süleymaniye, Eyüp Sultan ve Büyük Çamlıca camileri de binlerce kişiyi ağırladı. Vatandaşlar namazın ardından bayramlaştı.
Edirne'deki Selimiye Camii'de yüzlerce kişiyi misafir etti.
Uzun zamandır Selimiye'ye gelmiyorum bayramda olduğu için.
Mayıs'a ablam da burada kurban kesti.
Ee, hep yakından camilere falan giderken bir Selimiye'ye gelmeyi istedim.
Ee, bu kampüsün oradaki her çömlekçi tarafına şeye gittik. O girdi, ben de gittik. Orada orada görüştük.
Aynen gidelim.
Pazartesi çömlekçilere girdi.
Zaman Özellikle
Bursa'da da sabah erken saatlerden itibaren camiler doldu.
Her bayram olduğu gibi bu bayramda da
Başta böyle bir parkur var. İnsanlar yapsın diye. Ekonomimizi kıskansın diye.
kırk senedir
Craftrise'ı isterseniz oynayabilirsiniz. Eğlenceli bir oyun.
Alanlarına böyle gayret ederim.
Eğer Discord sunucumuzu bulabilirsiniz ki bu <laughs> imkansız galiba. Katılın lütfen.
Kurban pazarları bayramın birinci gününde de hareketliydi.
Hmm.
Uygun fiyata kurbanlık almak isteyenler pazara koştu. Erzurum Canlı Hayvan Pazarı'nda alıcı ve satıcılar arasında yine sıkı pazarlıklar yapıldı. Alıcılar uygun fiyatla kurbanlık alırken satıcılar ise yengenin kaçlarını almaya çalıştı.
Hı hı.
Bayram başladı, çoğu kişi günler öncesinden kurbanlığını aldı. Erzurum Canlı Hayvan Pazarı'nda pazarlıklar yapılıyor. Bugün son durum, son satışlarımız devam ediyor. Birkaç tane hayvanımız kaldı. Bitirmek üzereyiz, memnunuz çok şükür.
Bismillahirrahmanirrahim.
Güzel. Fiyatlar da
Ha.
Arkadaşlar da kurbanımız. Pazarda daha uygun fiyata kurbanlık almak isteyenler
Bismillahirrahmanirrahim. Küçük ya.
Gidince görüşeceğiz ben de.
Alınan kurbanlıklar araçlarla kesimhanelere götürüldü.
Vardı işte gideceğim bir geleceğim bir hafta.
Kurban Bayramı'nın ilk gününde servisler yine kasaplarla dolup taştı.
Kaç. Kaç.
Yurdun dört bir yanında kurban kesmek isteyenler yaralayanlar hastanelerde aldı.
Üç. Üç. Kaç kaç. Adam geldi. Survival Games girdim. P U B G gibi etraftan sandıklar <laughs> topluyoruz. Niye gülüyorum ya ben? İnşallah sesim size ince gelmiyordur.
Yaralıyor. Hayvanı zapt etmekte zorlanınca boynuz darbelerinden kaçınmayanlar.
Lan kaç.
Bayramın ilk gününde hastaneler yine acemi kasaplarla doldu.
Hayvanı keserken
Hoş. Sen.
Samsun'da yaralılar sabah acil servislerle
Abi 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 abi.
Falan orada.
G G. Heh.
Ya yedi iki gün falan oluyor onlara.
Tam ne ara bu kadar gelişmiş ya. Biraz Speed Builders var. O da gayet eğlenceli.
Şeyde vardı, altı ay
Speed Builders'ta bize gösterilen şeyin aynısını yapmaya çalışıyoruz.
Yakınları yüzünden yaralananlar da.
E, oraya gittik. E, aylık dört bin beş yüz lira istedi. Hatta şeyden
Evet, şimdi bize bir şey, bir yapı gösterecek. O yapının aynısını yapmaya çalışacağım.
Öğlene kadar öğlene kadar indirim falan
Sivas'taki acil servislerde bayramın ilk günü fazla mesai Samsun'da yaralananlar ve kaza geçirenler
Of, kolay değil ya.
İşte dört tane var.
hastaneye oldu.
Bir günde dört yüz falan kalkardı falan diye şey yaptılar. Şimdi üç bin üç bin lira T L bir ay lokanta. Şimdi bakınca altı tane yanına şey çarpı mesela Ramazan'da
Yozgat ve Kayseri'de sabahtan onlarca kişi acile başvurdu.
Ramazan e, Kurban keserken elinizi Hemen hemen benim ablam şey çok kızlandı. Yeni şeye e, falan daha çok
Geçmiş olsun.
Heh, tek kelimeyle rezalet oldu.
Oraya geldi.
Bunu söylemeliyim. Yok ben öldüm ki.
Böyle eğer böyle alsam mı almasam mı
Cidden zordu ya.
ediyorlar.
Sana kan gitti.
Yani ben o kadar korkuyorum ablamın.
Ha? Brrr, A F K yeah boy.
Biraz evli benim en son ablamın kedi kalmıştı bizim hastane geldi.
Ciddi misin?
Sonra annesi yüzüne baktı sen çok genç
Kurban keserken az önceki haberlere izledik.
Ablam çok
Yaralanma durumunda yapılan ilk yardım, ilk müdahale ciddi sonuçları engelliyor, hatta hayat kurtarıyor. Peki ilk müdahale nasıl yapılmalı?
Yani işte he, yani he, aynen öyle miktarda hani böyle o da et falan koyuyor böyle sandalye böyle bayram harçlığı falan.
İşte uzmanından yanıt. Kesikler, kırıklar, hatta uzuv kopmaları, bunun gerçekleştirmek isteyen acemi insanlar bu bayramda da acil servisleri doldurdu.
Öyle bir şey yapacağım. Ben de yeğenlerime dedim sen şey vereceğim Ve şey yani eğer hiç ablam da kaza yaptı.
Bayramın ilk gününde kurban kesimi esnasında yaralanan yaklaşık yüz kişi Bilkent Şehir Hastanesi'nde başvurdu.
Yani ha, Önce bir arabaya vurdu.
Yaralananların birçoğu ameliyat alındı.
Araba var Ondan sonra düşünüyorsun yani araba indirdi, araba almış indirdi daha yeni.
İşte ayağından bahsediyor.
Vurmuş arabaya. Araba artık kazayı tamamlayacak iki bin beş yüz lira böyle para vermiş. O zaman kabul etmiyor. Çok Hatta diyorlar ki
Parmak ve
Heh.
araba
Yine ben yani biliyor.
o kadar falan diye. Ondan sonra
O zor ya.
ondan sonra şey diyor mesela ablamların araba
Hastalara
Haftaya falan geri dönüşler. Yani
Tüm
ablam diyor ki emekli çorbası ne yiyelim diyor.
sırtınız ve havlanızı bir
Sonra diyor çorbasını ne yapalım ne edelim falan filan. En son bu emekli ol dedi. Ondan sonra dört bin beş yüz lira vermiş. Çorbasını ne yapak neye versek o falan derken araba ortasında
Evet. Bu da böyle bir oyun.
beş yüz yetmiyor ama ben kaza yaptım beş bin beş yüz lira yani ben
Mesela
Vallahi çıkıyor değil mi?
Craftrise böyle bir oyun.
Çıkıyor. Ben ona inandığım için çıkıyor dedim ya. Ben
Hem size Craftrise'ı tanıtmış, hem size Craftrise'ı tanıtmış oldum, hem de oynamış oldum.
Onu Nerfler var ya. Onlar
Ya burada bir sürü oyun var. Bunları görmek için ya benim video atmamı bekleyebilirsiniz. Ben bekleyemem, çatlarım derseniz Craftrise'ı indirebilirsiniz.
Kurban Bayramı'nın ilk gününde yine
Şimdi Arcade'de çok az kişi oynuyor.
kurbanlıklar
Ya valla
Ve farklı farklı oyunlar var. Mario, Sonic ve Tails. Mesela burada şey herkes bunu oynuyor. Bu ne hatırlayamıyorum. Ya da oynamıyor. Evet, oynamadım. Arcade güzel aslında. Skyblock, Creative. Creative'de kendimiz, yani bildiğin Creative'de Survival.
O da şey
Hejeron, Herobrine Chamber'ı gösterdim. Speed Builders, Egg Wars, Egg Wars ve Bed Wars yatağımızı koruyarak düşmanları yenip yataklarını kırdırdığımız bir oyun.
Şey
Evet, The Bridge, bak The Bridge iyi. The Bridge iyidir. The Bridge'de bir tane köprü var. Ee, karşı takımın ve köprünün arkasında bir portal var. Her takımın kendi portalı var. Amaç diğer takımdakileri öldürerek o portaldan geçmek. Beş kere karşı takımın portalından geçen oyunu kazanıyor.
Şu ara
One, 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 one.
Her şeyini
İnternet gitmez inşallah.
Bir yandan da diyorum ki alırsın. Bir yandan da Ya bir de ondan istiyorum.
Bir dakika. Ne?
Parayı verdikten sonra da geri alamıyorsun. Yani gelip geri kalmıyor demek.
Hey, tamam, korkuyorum bazen. Yayında videoyu çekmiyor diye.
Vazgeçecek bütün ararne.
The Bridge maalesef şu an kimse girmiyor. Evet arkadaşlar, bugün size Craftrise öğrettim ve oynatmış oldum. Sizlere söylediğim gibi Craftrise indirebilirsiniz ya da benim video atmamı bekleyebilirsiniz. Craftrise ile ilgili çok fazla video atmayı düşünmüyorum. Bu sizin yorumlarınıza bağlı. Heh, benden bu kadar.
Kurban Bayramı'nın olmazsa olmaz lezzetlerinden biri de
Hepinizi seviyorum. Öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.